Çıkma sen çıkma, çıkma sen çıkma. Çıkma sen çıkma, çıkma sen çıkma. Kışında eleceksin, kışında eleceksin. Dayanamam acına, dayanamam acına. Kışında eleceksin, kışında eleceksin. Dayanamam acına, dayanamam.
Müthiş ya.
Hey, hey!
Şunu al bakalım şunu.
Kızı güzel olursa.
Evet. Formula Laz yarışları devam ediyor. Evet. Mükemmel bir atmosferde Almanya'da Stuttgart'ta halkın ilgisi bayağı yüksek. Avrupa Rizeliler Derneği'nin düzenlemiş olduğu Formula Laz yarışması kemençe eşliğinde tahta arabalarla Avrupa'nın göbeğinde yapılıyor. Mükemmel bir atmosfer. Yakında olan herkesi Stuttgart'ta, Sindelfingen'de bekliyoruz. Bu güzel günü bizimle birlikte geçirin. Hakikaten sağ sol dolu.
Başkanım, teşekkürler.
Allah'ına kurban. Birinci oldun.
Evet, saat 4'te ikinci.
Hadi bakayım, birinci turun galibi.
Hamza, görüşlerini alalım. Kaçıncı oldun ilk turda?
Sondan birinci herhalde.
Sondan birinci. İkinci turda seni birinci olarak görmek istiyoruz.
Var ya, sabah geldik ya, dört kere yarıştık.
İki turu
İki turu bitirdik. Şimdi son tura geldik.
Son tura geldin. Finallere kalacaksın.
Kesin ya.
İnşallah. Hadi bakayım.
Finallerin adamıyız ya. <laughs> Hadi başarılar.
Hadi bakayım, başarılar diliyorum. Hop. Ay maşallah. Hakikaten emeği geçen herkese teşekkür etmek lazım. Sanki Rize'deymişiz gibi. Birçok Rizeli hemşerimiz, vatandaşlarımızın ve misafirlerin, Almanların iştirak ettiği bir etkinlik. Çok güzel bir organizasyon. Evet, ikinci, üçüncü tur başladı. Evet, mükemmel bir yarışma. Hadi gençler! Birincilik için kıyasıya bir yarış, mücadele var. Hay maşallah. Düşüncelerini alayım. Nasıl geçiyor?
Vallahi güzel geçti. Heyecanlı.
Finallerde İnşallah.
herhalde görüşeceğiz.
Başarılar diliyorum.
İkinci sırayı kaptık.
İkinci sırayı, hadi bakayım. Başarılar diliyorum.
Sağ ol.
Hay maşallah, Avrupa'nın göbeğinde kemençe eşliğinde bunu Rize'de yapmak çok basit gelir insanlara, çok kolay gelir ama Avrupa'nın göbeğinde, Stuttgart'ta böyle bir etkinliği, böyle caddeyi kapatarak sağda soldaki evlerin arasında bunu organize etmek öyle kolay bir şey değil. Emeği geçenlere canı gönülden teşekkür etmek lazım.
Sağ sol komple dolu, ta aşağıda bitiş noktasında birçok Rize kültürüne, Rize'ye has yemeklerimiz, standlarımız var. Almanların çok büyük bir ilgisi var Rize yemeklerinin. Herkes sıraya girmiş. Mükemmel bir atmosfer. Yakında olanlar çok şey kaçırıyor. Sizleri bu güzel etkinliğe davet ediyorum. Lokman, gözüm yollarda. Neredesin?
Komm, Nicolina.
Buyurun, bir misafir Alman. Ay gençlerimize bak, maşallahı var. Geleceğimiz Formula Laz pilotları. Gençler de kendi aralarında yarışıyorlar. Büyükler de yarışıyor. <clears throat> Burada yine üstüne basa basa söylüyorum, bu güzel günü bizlere yaşatan Avrupa Rizeliler Derneği'ni canı gönülden tebrik ediyorum, kutluyorum. <clears throat> Katılımın daha da çok fazla olmasını bekliyorduk. En azından bu bölgede yaşayan Rizeli hemşehrilerimizin çok daha fazla ilgi vereceğini düşünüyorduk. Ama biraz soluk geçti. Evet, şimdi geleceğimiz çocuklarımızın yarışla başlıyor. <clears throat> Ay maşallah, kazasız belasız bir yarış olsun.
Joel, stell dich gerade hin und guck nach vorne. Will auch. Und du auch, nach vorne gucken.
Ay maşallah. <clears throat> Aman görevli arkadaşlar, çocukların yanından ayrılmasınlar, düşen olur.
Herkes heyecanla, televizyon kanalları bile mevcut. Herkes heyecanla çocukların yarışını <laughs> bekliyor. Her yaş kategorisinde yarışlarımız oluyor. Anne babalar çocuklardan daha çok heyecanlı.
Joel, hinter die Willow einreihen.
Tabii bazı çocuklar
Hey, Joel,
istese de korkuyor.
du bist dann zweite Runde dran.
Önce tahmin ediyorum 4 kişi yarışacak. 5 yaşına bir çocuk. Hakikaten çok enteresan bir yarışma. Her kategoride 5 yaşından 7 yaşındaki çocuklar, gençler ve yaşlılar olmak üzere yarışlar devam ediyor.
Willow, geradeaus durch.
Ay maşallah, dediğim gibi televizyon kanalı da ilgi gösteriyor. Ne haber? İyisin. Aleykümselam. <clears throat>
Aber ihr habt einen Punkt da.
Evet.
Ist das Video oder?
Evet. Hop. Hey be. Oo, bir tanesi aldı gidiyor. Fark attı. Ama mükemmel bir şey. Allah'a şükür hiç kazasız çocuklar atlattı. Evet, ikinci grup. İşte çürük. Ay, ay. Evet. Evet, ikinci grup.
Joel. Joel. Guck, dass du gleich das Lenkrad zuhältst.
<laughs> Erkekler biraz daha aktif, çok hızlı bir şekilde gidiyorlar. Kızlar geride kaldı.
சரி சரி, பாய்.
Jetzt mal die Dinger.
<clears throat> Orada görevliler şu Türkleri çıkarması lazım dışarıya. Ya.
Die fahren wieder zurück alle.
Türkler tabii işin şeyini bilmiyor. Gittikleri yoldan geri gelmeye çalışıyorlar. Evet. Üçüncü grup hazır. <laughs> Evet. O bir tanesi işi biliyor. Ay maşallah. Gaz vermiş gidiyor. Ay maşallah. Geleceğin formula pilotları. Son grup. <laughs> Evet, kendini çocuk hissedenler de yarışa iştirak ediyor. Buyur. Son grup. Hop, hadi bakayım. Ay maşallah Göktürk'e. Hoppa, Göktürk düştü.
Ja. Wir gehen nach Hause. Wir gehen noch zum